Aslında biraz daha geçenlerde kendi yaşadığım bir şeyden yola çıkarak bir şeyleri fazla yüceltmenin bizim düşünce dünyamıza ne kadar zararlı olabileceği veya bilmiyorum o şeyle olan iletişimimizi ne kadar sınırlayabileceği üzerine konuşmak istedim. Bu arada o şeyle olan iletişimimiz kelimesini, <laughs> kelimesini demişim, tamlamasını biraz daha düşünmemiz lazım. Yani bir şey nasıl hem bir şey olup hem biz onunla iletişim kurabiliriz? Ben kendi adıma biraz daha soyut şeylerle olan etkileşimimi bir iletişim olarak görmeye eğilimliyim. Ne gibi? Ben kendi adıma bir dine inanıyorum ve bir şekilde kendi bakış açıma göre bu dinle bir iletişimim var diyebiliyorum. O dini bir anlayışım var ve onun doğrultusunda yaptığım bazı şeyler var. Belki okumalar, belki arkadaşlarla yaptığım tartışmalar, belki o tartışmalardan aldığım saçma geri dönüşler. <laughs> Ve ben bütün bunları aslında benim kafamdaki bir din ideası çerçevesinde yürüdüğüm yol ve karşılığında da belki de kafamda oluşturduğum o din ideasının bana verdiği cevaplar olarak yorumlamaya eğilimliyim. Yani bir iletişim olarak görmeye eğilimliyim. Bu şey demek değil tabii ki. Çevremdeki saçma bir tartışmadan aldığım geri dönüşü dinin bana bir cevabı olarak görüyorum demek değil. Yani ne gibi? Birisiyle bir konuyu tartıştık ve o benim söylediğim konuda bana katılmıyordu ve bir şekilde beni dini bir jargon kullanarak, atıyorum bidat diyerek suçladı. Ben bunun dinin bir cevabı olarak görmüyorum ama kafamda bu işte mesela az önceki örnekte bidat suçlamasına karşı kafamdaki din ideasının hayır bu bidat değil türü bir açıklaması, açılımı var. Ve o din ideasının açılımını bana inandığım dinin bir geri dönüşü olarak veya en azından o din ideasının geri dönüşü olarak görüp bir iletişim olarak değerlendirme eğilimindeyim. Bu anlamda evet, <laughs> canlı olmayan biriyle, yani bir şeyle de veya bir ideayla da iletişiminiz olabilir benim bakış açımdan. Evet, o zaman bu konuyu düşünmeye ve konuşmaya beni sevk eden olaydan size bahsedeyim. Ta yıllar öncesinden tanıdığım bir insan vardı. Kendisiyle bir şekilde anlaşamadık ve iletişimimizi sonlandırmıştık. Uzun bir süreliğine ara vermiştik de diyebiliriz. Sonlandırmıştık da diyebiliriz. Nasıl tanımladığınıza bağlı. <laughs> Ve kendisinden düşündüğü kadar akıllı olmadığıma dair bir geri dönüş almıştım. Ve sonra bu ne demek olup peki demiştim, madem bu konu burada kapanır o zaman. Ve hani hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey söylemedim. Başka bir arkadaşımla konuşurken bu ne demek ya falan deyip gülmüş olabilirim belki. <laughs> Ve sonra yakın zamanda kendisiyle yüzleşmek istedim. Hatta geçen hafta yarın.
<laughs> Geçen hafta yarın. <laughs> Neyse, kendisiyle yüzleşmek istedim ve sonra şunu fark ettim. Aslında benim çok basit fikirler olarak söylediğim, hatta bazen önünü arkasını bile çok düşünmeden söylediğim şeyleri aslında kendisi biraz fazla ciddiye alıyormuş belki de. <laughs> Ve belki de kafasında o kadar yücelttiği fikirleri bulamadığı için veya o fikirlerin bağlamına uygun bir şeyi benden göremediği için zannettiği kadar akıllı olmadığım fikrine kapılmış olabilir diye düşündüm. Ya tabii sonra o iletişimimiz makul bir yere bağlandı. Zaten benim de istediğim tek şey sadece bir yüzleşmeydi. Yani yarım kalmıştı. Yüzleşmek için tamamen şey yapmıştım. Daha sonra şunu düşündüm. Benim kanalda bahsettiğim şeyler her ne kadar çok izlenmiyor olsa da <laughs> bazı insanların ilgisini çekebilirdi ve kendisine şeyi atsam mı diye düşündüm. Bu din güçsüzler için midir videosunu atsam mı diye düşündüm. Sonra şunu dedim kendime. Şu anda o senin son iletişiminden sonra hala bir şekilde seni olduğundan daha yüksek bir yere konumlandırma eğiliminde. Ve eğer iç dünyanı olduğu gibi gösterecek bir kayıda, mesela bir sığ mevzular kaydına ulaşırsa büyük ihtimalle tekrar senin e, zannettiği kadar <laughs> akıllı olmadığın fikrine kapılacak. <laughs> Ve şunu düşündüm. Bazen gerçekten de bir şeyleri ne kadar tanırsak o kadar o şeylerden düşündüğümüzün altında bir geri dönüş alabiliyoruz. Bu biraz şeyden kaynaklı işte, dediğim gibi ben düz bir insanım sonuçta, ondan kaynaklı yani. Günün sonunda ben de yirmi üç yaşında bir gencim. <laughs> Ve pek çok konuda daha çok toyum belli ki. <laughs> Bunu inkar etmiyorum. Hatta bundan memnunum. Yani şu anlamda memnunum. Bütün toyluğumla bu mevzulara girebilmiş olduğum için çok memnunum. Ne gibi işte bir ortamda oluyor ki benim yeri geliyor İncil savunmam icap ediyor. İçinde doğru olduğunu düşündüğüm şeyi savunma ihtiyacından dolayı. Yeri geliyor işte bu sefer maturidilik savunmam icap edebilir. Gerçi çok olmuyor. Türkiye'de bana fırsat bırakmıyorlar sağ olsun maturidi kardeşlerimiz. Veya bir şekilde belki selefilik veya eşarilik savunmam gerekiyor falan. Veya <laughs> belki de matematiği bir şekilde savunmam gerekebiliyor. Daha teorik bir alanı çalışmayı savunmam gerekebiliyor. Mesela şey olmuştu. Ben matematikle kurgu kitapları denk görürüm birbirine. O yüzden şu anda örnek olarak bunu söylüyorum. Bir gün anneannemlerde oturmuş kitap okuyordum. Teyzem geldi, dedi ki hani sen okuyorsan bu şey roman değildir. Sen gereksiz şeyler okumazsın. Dedim bu roman. <laughs> Aa öyle mi? Nasıl falan, hani roman okumayı boş veya gereksiz bir aktivite olarak anlamlandırmış demek ki kafasında. Ve o an <laughs> okuduğum romanın içeriğinden biraz bahsetmiştim herhalde. Çok hatırlamıyorum. Hani roman okumayı Boş görmemeye varana kadar pek çok şeyi bir şekilde yapıyorum. Hani gidiyorum, din güçsüzler için midir diye video çekiyorum. İşte eğitim sistemi dinileştiği için mi ezbercileşti diye video çekiyorum. Üçgenlerle Tanrı'nın ne alakası var diye çekiyorum. İnsanlar arasında, arkadaşlarım arasında bir şeyleri konuşurken çekinmeden felsefi bir görüş belirtebiliyorum. Gerçi artık bazı ortamlarda çekinerek belirtiyorum. Çünkü bazı insanlar bazı şeyler konusunda çok bağnaz düşünmeye eğilimliler ve ben de artık tartışmalardan çok sıkıldım. Şöyle bir sıkılganlık aslında bu. Hani herhangi bir arkadaşınla bunu tartışsan tam bir daha konuşmuyorum der geçersin. Ama bir şekilde ortamda hiyerarşi olduğu zaman, birisi senden yaşça, eğitimce büyük olduğu zaman veya sana bilgi aktaran kişi konumunda olduğu zaman o kişinin otoritesini aşmaman gerektiğini hissediyorsun ya bazen. O sorun oluyor. Çünkü kişiler otoritelerinin aşıldığını hissettikleri andan itibaren e, normalde olmaması gereken reaksiyonlar verebiliyorlar. Ve ben o yüzden oralarda konuşmamaya daha eğilimli olabiliyorum artık. Normalde böyle bir sınırım yoktu benim. Demem o ki hani bütün bunları bu yaşta, bu toylukta yapabiliyor olmak benim hoşuma gidiyor. Evet, yaptığım pek çok şeyde çok başarılı değilim. Muhtemelen pek çok hatam var. Pek çok görüşümde. Tıpkı geçmişteki görüşlerimde de <laughs> olduğu ve zamanla öğrendiğim gibi hatalarımı. Ama olsun. <laughs> Bu yolu gitmek hoşuma gidiyor. Her ne kadar hatam olsa da gelişmenin bir parçası bunlar. Yani yıllar sonra da muhtemelen bu hatalı kayıtlarımı silmediğimi göreceksinizdir diye umuyorum. <laughs> Yani bir insanı veya herhangi bir insansal bir ideayı kafamıza çok yücelterek biraz hata yapıyor olabiliriz. Çünkü onlar, onlarla olan iletişimimizi zedeliyor olabilir. Yani sırf bu arkadaş özelinde de değil. Şeyde de böyle. Yine <laughs> tabii ki konu ben olduğu için dine gelecek. İnandığın dine de mesela çok körleme yaklaştığın zaman pek çok e, yasaklı olmayan şeyi, dinen yasaklı olmayan şeyi yasaklı zannedebiliyorsun. Ve bu bağlamda düşünce dünyanı daha dar tutabiliyorsun. Ve daha dar tuttuğun için de boş yere insanları tekfire kadar gidebiliyor bu. Ve maalesef artık örneğini vereceğim. Örneğin bazı insanlar evrimi kabul ettiğiniz anda otomatikman en iyi ihtimalle bidat işlediğinizi, en kötü ihtimalle tekfire kadar giden bir yolu gidiyor olduğunuzu iddia edebiliyorlar. Bunun da çok basit bir sebebi var. Yani gördüğüm kadarıyla. Birincisi, dinden direkt her şeyin şu anda olduğu gibi yaratıldığını görüyor olmaları. İkincisi de evrimin nispeten yeni ve zamanında Hristiyan dünyasında bir ayaklanma çıkaran şey olduğunu düşünmeleri.
Bir kere dinden her şeyin şu anda olduğu gibi var olduğu, o şekilde, direkt o şekilde yaratıldığı anlamının çıkartılması gerekmediğini düşünüyorum. Ve bunu söylediğim için ben bidatle suçlanmıştım. Şey örneğini vermiştim. İşte astronomiye göre ay dünyadan kopmuş bir cisim ve sonradan şimdiki halini alıyor. O zaman bu da mı <laughs> dine aykırı diye sormuştum. Hani söz konusu astronomi olduğu zaman bir şeylerin değişmesinden hiç rahatsız olmuyoruz. Veya Big Bang'de puf yavaşça şimdiki halini almasından rahatsız olmuyoruz. Çünkü o zaman da galiba ilk başta sadece hidrojen mi? Küçük küçük atomlar vardı, sonra birleştiler mi? Öyle bir mevzu var ya. Hani onu mesela kabul etmekte hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz ve bunu hatta dinle de ilişkilendirip şey diyoruz. Bakın demek ki varlık sonradan var olmuş. Demek ki işte Allah onları yaratmış falan diyoruz. Maddi varlıktan bahsediyorum. <laughs> Yoksa Allah da bir varlık yani, onu kastetmedim. Hani bunu mesela bu fiziksel fact'i kullanabiliyoruz ama evrimi bu şekilde göremiyoruz. Bu bana sıkıntılı gelmişti ve bunu söylediğim için bidatle suçlanmıştım. Kendimizi kendi oluşturduğumuz bir din imajına kısıtlayarak dinin özünü de görmekte zorlanıyoruz ve insanların inanışlarına, aynı dini inanıyor, aynı dine inanıyor olmalarına rağmen dine inanışlarına saygı göstermeyi başaramayabiliyoruz. Ben böyle düşünüyorum. Bir diğer sebebi de evrimi kabul etmemedeki bu Hristiyan dünyada oluşturduğu infial, ama bu ithal bir sorun gibi geliyor bana. Neyse, konumuz sonuçta evrim değildi, değil mi? O yüzden çok uzatmayayım. Evrim için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama muhtemelen altı ay sonra falan, hadi beş ay sonra falan. Çünkü bu tartışmanın üzerinden zaman geçmesini bekliyorum. Çünkü belki ben de gelişirim. <laughs> Bir de ayrıca bu konuyla bağlantılı olarak Ankara Üniversitesi'nde bir iade-i itibar tadında bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama onu da şimdi çekmeyeceğim çünkü kanaldaki pek çok video zaten yeterince izlenmiyorken daha fazla video yığmanın bir anlamı yok. Veya işte din anlayışımızın darlığı şuna da örnek verilebilir. Bu sefer Hristiyan dünyadan bir örnek vereceğim. Hani ilk başta aslında Aristo'dan gelen bir gök anlayışı var ya Hristiyanlıkta, Hristiyan dünyada, Orta Çağ Katolik anlayışında sanırsam. Daha çok böyle Yunan felsefesinden etkilenerek çıkardıkları bir bilim imajı var. İşte dünya merkezde duruyor, <laughs> dönmüyor falan böyle. Güneş ve diğer cisimler onun etrafında dönüyor. Sonra zamanla bu yanlışlanıyor falan bilimsel bulgularla ve haliyle o bilimsel din dışı bulguyu dinin içine embed etmekten kaynaklı, dinin içine gömmekten kaynaklı, evet. <laughs> Doğru kelimeyi arıyordum. <laughs> Oluşan bir artık dinden daha dar olan, gerçek dinden daha dar olan bir din ideası var ya.
O din ideasının getirisi olarak yeni gerçekleri kabul edememeye ve dinin aslını unutmaya başlayabiliyoruz. Yani onlar da öyle olmuş görüldüğü üzere. Engizisyon mahkemeleri, şunlar bunlar. Ve sonra da mecburen bu kadar dar, dar kalıplar, bu kadar dar kalıplarla yaşanamayacağından dolayı mecburen o kalıpları yıkmak adına e, sekülerlik ve dinin <laughs> artık belli yerlere hapsedilmesi ve bilimle dinin ayrışması türü idealar çıkmak zorunda kaldı. Temalar, konseptler, fikirler çıkmak zorunda kaldı. Bunun olmaması adına ben bir şeylerin olduğundan daha dar gösterilmemesi gerektiğini, bu yüzden de bir şeylerin aslında olduğundan fazla ciddiye alınmaması veya olduğundan fazla yukarı çıkarılmaması gerektiğini düşünüyorum. Nasıl ki o Yunan felsefesinden gelen ideaları fazla yükselterek, fazla yücelterek dinin içine embed ettiler. Bunu yapmak aslında zararlı olan şeydi. Bu yüzden zarara uğradılar. Bu yüzden daha sonra bir tür devrim olması gerekti. Onun gibi bence başka şeyleri de biz fazla yüceltmemeliyiz. Buna insanlar da dahil, insanların e, insanane fikirleri de, <laughs> insani fikirleri de dahil. Bunu belirtmek istedim. <laughs> Ve aslında bir açıdan da dinin de benzeri bir şekilde ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada şey demek istemiyorum. Din aslında o kadar yüce değil, o kadar yüceltmeyeyim demek istemiyorum. Tam tersine hatta ben eğer herhangi bir din doğruysa biz e, zavallı insanlar <laughs> olarak, biz beşer olarak onun gerçek kadrini, kıymetini bilemeyeceğimizden ötürü ona aman aman fazla ihtiram göstermeye çalışmak yerine onu görebildiğimiz kadar görmeye devam edip onunla yolumuza devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onu çok fazla yukarıya koyduğumuz zaman artık onu kendimizden bir şey haline getirememeye, içselleştirememeye başlıyoruz. Yani şey gibi işte, daha önce ben hani ilahiyata gelmeden önce kendi çapımda okuyarak bazı dini fikirlerimi değiştirmiş ve şu anki durumuma gelmiştim. Ve birisi bana sordu hani sen nasıl mezhep değiştirdin ebek gübek? <laughs> Dedim hani kendim okuyarak. Daha önce de bundan bahsetmiştim dertleşme kayıtlarından birinde. Ve sonra evdeki okumamı yetersiz bulmaya başlamıştı bu kişi. Aslında bunun çok basit bir sebebi var. O da dini bilginin sanki evde kendimiz okuyarak öğrenilemeyecekmişçesine fazla yukarıya konması. Şundan bahsediyorum. Herhangi bir ilahiyat fakültesinde belki benim öğrendiğim kadar Hanbeli fıkıh öğretilmiyordur veya belki benim öğrendiğim kadar Hanbeli hadis metodolojisi öğretilmiyordur. Ama ben bir şekilde bunu kitabını edinip çalıştım. Ama sırf o bilgiyi edinme yöntemi diyeyim, bilgiyi edinme yolu o kadar yüceltildiği için benim ilahiyat okumadan o bilgiye vakıf olamayacağım bile düşünülmeye başlandı. Bu bir sorun. Çünkü şunu göz ardı ediyoruz. O bilgiyi edinme yolunda hani kendi başımıza gittiğimiz o yolda da kullanacağımız kaynakların zamanda ilahiyatçıların elinden geçmiş olduğunun, zamanında çeşitli kaynaklardan, muteber kaynaklardan derlenmiş olduğunu göz ardı ediyoruz. Ve bu anlamda da mecburen, <laughs> bu göz ardı etmenin sonucu olarak mecburen kendi başına öğrenmeyi tamamen delilsiz, dayanaksız bir şey zannediyoruz ve o yolun gerçek yüceliğine aykırıymış gibi geliyor. Halbuki öyle değil. Yani bir şeye gerçekten de sahip olduğu değeri tam olarak atayamamaktan, bazen az bazen fazla atamaktan dolayı o şeyi ignore etmeye çok eğilimliyiz. Veya o şeyi zannettiğimiz kadar yüksek çıkmadığı anda yermeye çok eğilimliyiz. Ve bence biz insanlık olarak <laughs> zaten yeterince shortcut'ımız varken bir tanesinden olsun kurtulmak zorundayız. Bunun üzerine bir kayıt almış olmak istedim. Herhalde bu kaydı herhangi bir şekilde, bu kaydı sığ mevzulara da boş yapıyorum'a da yerleştiremem. O yüzden geç kalmış bir günlük olarak yazabiliriz. Çünkü sonuçta benim bir deneyimime dayanıyor. Buradan şunu belirtmek istiyorum. Bana bu deneyimleri yaşatan hiç kimseye artık bir kırgınlığım yok. Zamanında vardı ama artık yok. Gerçi bence o insanlar açısından da böyle bir kırgınlığın olup olmamasının hiçbir önemi <laughs> yok. Ama olsun. <laughs> Ben sonuçta alacağımı aldım, yoluma gidiyorum hala. <laughs> Bence onlar da aynı şekilde yollarına gidiyorlar. Alacaklarını aldılar mı onu bilemem. O onların kendi yapmaları gereken bir muhasebe. Ama bu kaydı dinleyenler için şunu temenni edebilirim. Bir şeyleri her zaman ilk başta olduğu gibi göremiyoruz. Ama şu önemli bir şey, o şeyleri olduğu gibi görme çabasına değer vermek ve, ve zamanında yaptığımız konumlandırmanın yanlış olduğunu düşündüğümüz anda bırakmak yerine bırakmamız gereken yerde bırakmamızı temenni ediyorum. Pek çok kez insanın ne kadar kusurlu olduğunun ve fikirlerinin zamanla değişebileceğinin farkında olmayarak bir şeyleri yapıyoruz. Ve sanki insanın doğası değişmezmişçesine onlara bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Öte yandan hani ben herhangi bir şekilde bir görüş belirttiğim zaman mesela e- evrim tartışmasını yine örnek alalım. Çünkü yakın zamanda yaşadığım renkli bir tartışmaydı o. Hani herhangi bir kötü niyetim yok, gömme niyetim yok bahsi geçen insanları. Orada mesela benim bidatle suçlandığım anda şunu değerlendirmek çok önemli. Mesela Ahmet bin Hanbel'in kendisi de bu Kur'an mahluk mudur mevzusunda ilk başta hani vakıfa diyorlar. Herhangi bir görüş belirtmemeye çalışan, herhangi bir görüş belirtmemeyi tercih eden insanlar. Kendisi de ilk başta ona yakın bir yerdeydi. En azından okumalarım, gördüklerim ve okuduğum kitapların bunun üzerine yaptığı değerlendirmeler bu şekilde.
Gerçekten sorgulandığı zaman Kur'an mahluk mudur? Kur'an Allah'ın kelamıdır. Bu kadar. Hani devamını mümkün olunca söylememeye çalışan bir tayfa. Kendisi de öyle davranıyor gerçekten. Daha sonraları ama kendisi bu vakıfa olarak kalan grubu suçlayıcı ifadelerde bile bulunuyor. Yani demek ki <laughs> insanın görüşleri zamanla değişebiliyor ve zamanla onu tartışabilecek hale gelebiliyorsun. Ve söz konusu dini bir tartışmayken de bu böyle. Mesela sahabiler de kendi içlerinde Kur'an mahluk mudur diye sormadılar. En azından bana ulaşan kadarıyla, gördüğümüz hadisler kadarıyla öyle değilmiş gibi duruyor. <laughs> Yani bu konuda galiba daha sonraları hadis uydurma etkinlikleri başlıyor. Ama onların uydurma olduğuna dair şeyler okuduğum için bildiğim kadarıyla o konuda gerçek hadisler yok. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ve hani dini bir konuyu derinlemesine eşelemek eğer bidatse bunu herkes yapmış <laughs> zamanında. <laughs> Bütün bu fıkıhçılar ve kelamcılar yapmış. Hani mesela Kur'an mahluk mudur mevzusunu örnek veriyordum. O da kelami bir tartışma. Kullanılan yöntemler de nispeten kelami sayılabilecek yöntemler. Ahmet bin Hanbel gibi insanlara veya diğer selefilere göre gerçekten kelami sayılabilecek şeyler. Hani bidate düşmek o kadar kolay bir şeyse herkes bidate düşüyor zaten. Ama insanların dünyasında bir şeyleri etiketlemek çok kolay. Herhangi bir şekilde onların alışık olmadığı tarzda düşündüğünüz zaman, alışık olmadığı şekilde onların argümanlarını çürütmeyi denediğiniz zaman çok kolay bir etikete maruz kalabiliyorsunuz. Bu anlamda insanların dünyasının değişmeyecek olsa bile, yani mesela tartıştığım kişilerin belki görüşleri değişmeyecek. Bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Mühim olan çünkü benim o tartışmalardan bir fayda alıp almamış olmam ve benim ileriki okumalarımda fikirlerin değişip değişmemiş olması ve o yeni fikirlerimin eskilerinden daha tercih edilesi olup olmaması. Ben bu anlamda kendimi şanslı hissediyorum. Yani Allah çok büyük. Bir şekilde o bilginin yolunda olmayı deneyimlemişim gibi hissediyorum. Belki yanlış bir yoldan giderek o bilginin yolundaydım. Belki doğru bir yoldan giderek o bilginin yolundaydım ama bir şekilde o yolda yürümüş olduğum için memnunum. Umarım bu kaydı dinleyen arkadaşlar da <laughs> bir şekilde bilginin yolunda doğru bir şekilde gidebilirler. Çünkü gittiğimiz yol çok önemli bence. Nereye vardığımızdan daha bile önemli olabilir. Çünkü bütün ömrümüz o yolu gitmekle geçiyor. Varacağımız yer aslında ufacık bir yer, bir ölüm anı. <laughs> Belki doğru bir bilgi üzerine bir ölüm anı veya belki hiçbir şey üzerine veya belki yanlış bir bilgi üzerine ama varacağımız yer günün sonunda o ölüm anı. O yüzden gittiğimiz yolu ben değerli buluyorum. Değersiz olsa bu ömür var olmazdı. Direkt ölür giderdik. <laughs> Bilmiyorum, bu sonuncu argümanım çok rahat çürütülebilir bir şeye benziyor. Böyle yani. Size de o yüzden o bilginin yolunu tadabildiğiniz Hayırlısıyla tadabildiğiniz bir hayat temenni ediyorum. Hepimiz Kur'an'daki aynı ayeti okuyup farklı anlıyor olabiliriz. Onun yerine inanan kişi sen değilsin ya, o herkes <laughs> sen anan yani. <laughs>